Pandemiyle savaşta aşılama bunun en önemli aşaması. Biz de il olarak aşılama çalışmalarına bütün sağlık ekibimizle olağanüstü gayretle devam etmekteyiz. Aşı aracımızla beraber hastaneye gelemeyen, sağlık kurumlarına gelemeyen düşkün insanlarımıza, yaşlarımıza 65 yaş üstü şu anda aşılanıyor. İnsanlarımızın ayağına giderek aşılarını bu içini donattığımız aracımızla yapmayı planlıyoruz. Bunun için de her türlü ilk yardım müdahalesi yapılabilecek durumda bir donanımımız mevcut. Sağlık personelimiz vatandaşların en sık bulunduğu bölgede bu araçla gidip aşı çalışmalarına devam edecek. Aşı olmak isteyen bütün vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyoruz. Çünkü pandemiyle savaşta en önemli aşamalardan birisi de aşılama. Aşılamanın yanında maske, mesafe ve hijyene de dikkat ederek bu savaştan galip çıkacağımıza inanıyorum. Bütün vatandaşlarımıza, bütün Kocaelilere sağlıklı, mutlu günler diliyorum.